Eskiden Bakanlar Kurulu bütçeyi sevk ederdi. Bakanlar Kurulu'nun başında olan başbakan gelirdi, kendi bütçesini büyük bir özgüvenle meclise anlatırdı. Her türlü eleştiriye karşı oturur aslanlar gibi kendi bütçesini savunurdu. Şimdi başkan soruyor. Komisyon nerede? Komisyon burada. Hükümet? Hükümet yok. Niye yok? Hangi gerekçeyle yok? Bakın Sayın Mehmet Uçum, Sayın Mehmet Uçum, Sayın Danışmanı, Sayın Erdoğan'ın diyor ki Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı bu bir tek kişilik hükümettir diyor. Tek kişi. Açın kitabını okuyun arkadaşlar. Ben okudum, siz neden Sayın Erdoğan'ın başdanışmanının kitabını okumuyorsunuz? Talimat mı bekliyorsunuz? Tek kişilik hükümet diyor. Tek kişilik hükümetse gelecek buraya, parlamentoya gelecek, onuruyla kendi bütçesinin arkasında duracak ve bütçesini savunacak. Parlamentoda atamayla gelmiş olanların, halkın oy vermediği kişilerin bu kürsüye çıkıp bizden oy istemesi kadar abes bir şey yoktur. Gelecek Sayın Cumhurbaşkanı, evet beni halk seçti diyecek. Benim bütçem budur diyecek. Ben şunları anlatıyorum diyecek. Şunları yapacağım diyecek ve bütçesinin arkasında duracak. Talimat almadan hiçbirisi parmağını bile kaldıramaz. Bir daha söylüyorum. Talimat almadan hiçbir bakan parmağını bile kaldıramaz. Çünkü hiçbirisinin yetkisi yok. Yangın söndürmeye gidiyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yangını söndürmeye başladık diyorlar. Yani talimat gelmese yangını söndürmeyecek misiniz? Söndüremezler. Söndüremezler. Emin olun söndüremezler. Değerli arkadaşlarım, bütçe madem ki çok önemli bir belge ve geçmiş bütçenin paralarının nerelere harcandığını bize anlatacak olan iki teklif var, iki tasarı var. Arkadaşlar, nerelere paranın harcandığını biz bilmiyoruz. Parayı harcayan irade buraya gelmiyor. Parayı harcayan irade buraya gelmeyince biz hangi bütçeyi konuşacağız? Bütçe diye geldiler burada anlattılar. Ağızlarından bal akıyor. Çıkın sokağa, tam tersi bir tablo var. Sarayda oturan kişi, halkın arasına inmeyen kişi halkın derdini bilemez. İkili bir yapı çıktı ortaya. Bir halk, bir de saray. O ayrıntıya da geleceğim. Değerli arkadaşlar, seçilen bir cumhurbaşkanı parlamentoya gelip kendi bütçesini savunmaması her şeyden önce parlamentoya saygısızlıktır. Halk seni seçtiyse ve parayı verdiyse geleceksiniz burada kendi bütçenizi savunacaksınız. Arkasında duracaksınız. Eleştirilere göğüs gereceksiniz. Eleştirilerin her birisine de tek tek yanıt vereceksiniz. Gelmeyeyim, oturmayayım. Geldi ne oldu? Meclisin açılış günü 1 Kasım mıydı? 1 Ekim'de geldi meclisi açtı. Gayet güzel. Açtı da ne oldu? Hiç kimsenin konuşmadığı ortamda gelip konuşmak istiyor. Ama birimiz kalkıp konuşunca buraya gelmiyor. Çünkü Erdoğan eski Erdoğan değil ve eleştirilere tahammül edemiyor. Doğruları duymak istemiyor.
Etrafındaki kadro da her seferinde ne güzel yaptınız efendim. Ne doğruları yaptınız efendim. Çok iyi şeyler yaptınız efendim. Bu sistem ne yaptı biliyor musunuz? Sizi siyaset yapmaktan alıkoydu. Siz siyaset yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz siz siyaset. Bakınız parlamentonun itibarı. Erdoğan'dan başladım. Parlamentonun itibarına saygı duymuyor diye. Bakanları da saygı duymuyor. Hepsi atandı. Bizim soru önergelerimize yanıt vermiyorlar. 701 soru önergesi. 29 Kasım 2022 itibariyle 701 soru önergesine cevap verilmemiş arkadaşlar. Ne demektir soru önergesine cevap vermemek? Sayın Başkan size de söylüyorum. Her bütçe konuşmasında söylüyorum. Ben milletvekilini takmam arkadaş. Kim oluyor milletvekili? Beni Cumhurbaşkanı atadı. Ben istediğim soruya cevap veririm, istediğe vermem diyor. Siz parlamentonun saygın bir bireyi olarak, bir milletvekili olarak bu tabloya evet diyorsanız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığına gölge düşürüyorsunuz demektir. Benden fazla sizin itiraz etmeniz lazım. Siz itiraz edeceksiniz. Milletvekillerinin sorularına neden cevap vermiyorsunuz diyeceksiniz. Hadi başkan diyemez. Niye diyemez? Onu da ben gayet iyi biliyorum. Çünkü başkanı başkan yapan yine aynı irade. Ne diyecek şimdi? Olmaz arkadaşlar. Ben nasıl seçtiğinizi de çok iyi biliyorum. Sizin de nasıl milletvekili seçildiğinizi de çok iyi biliyorum ben. Evet. Ağlamayın arkadaşlar, ağlamayın, ağlamayın. Bu bütçe ilkelerden yola çıkarak hazırlanması gereken bir bütçe. İlkelerden yola çıkarak. Bütçeyi anlatacağım, hiç merak etmeyin. Beni dikkatle dinlerseniz anlatacağım her şeyi size. Çocuk gibi ağlamayın, bağırmayın. Bana itiraz ediyorsan gel kürsüye, gel, gel, gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel, gel buraya. Efendim, bütçeyi parlamento yapar ama bir şey daha yapar. Parlamento kabul ettiği bütçenin yasalara uygun olarak harcanıp harcanmadığını da denetler. Parlamentonun öyle bir görevi var. Peki denetimi kimin aracılığıyla yapar? Sayıştay aracılığıyla yapar. Sayıştay'a der ki sen benim adıma Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği kesin bütçeyi, kesin hesap kanunu ve bütçeyi denetleyeceksin. Acaba bürokrasi, acaba yürütme organı bunu doğru harcadı mı harcamadı mı? Ben söylemiyorum. Anayasa söylüyor. 160. madde. Sayıştay Türkiye Büyük Millet Meclisi adına bütçe harcamaları denetler diyor. Peki gelelim diğer konuya. Sayıştay denetledi. Bakın değerli arkadaşlar, özellikle atananlara sormak istiyorum. Sayıştay 315 kamu kurumunun faaliyet raporlarına baktı. 17 kurumun faaliyet raporu hiç yayınlanmadı. Yani ne demektir? 17 kurumu yöneten kişiler diyorlar ki ne demek meclis ya? Bırakın diyor ya. Ne demek Sayıştay? Raporu bile yayınlamıyorum. Gidin kime anlatırsanız anlatın. Siz bunu içinize sindiriyor musunuz? Sindiriyorsunuz. Zaten sorun oradan başlıyor. Geliyorum. 32 kurum faaliyeti raporunda kullanılan kaynaklar hakkında bilgi vermiyor. Sayıştay'a bilgi vermiyor.
Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapan kuruma ben sana bilgi vermem diyor. Meclismiş. Ne meclisi diyor kardeşim? Nereden çıktı meclis? Bilgi vermiyorum diyor. Bir şey yapıyor muyuz? Bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Sorun buradan kaynaklanıyor. 206 kurumun faaliyet raporunda temeli mali tablolara ve bu temel mali tablolara ve bu tablolara ilişkin açıklamalara yer vermiyorlar. Kime ne kadar yardım yapıldı gösterilmiyor. 10 ayrı madde halinde Sayıştay raporu geldi. Allah aşkına söyler misiniz ya? İçinizden kim baktı bu raporlara ya? Kim baktı ya? Ya kul hakkı diyoruz değil mi? Helallik diyoruz değil mi? Birisine helallik isteriz. Ya sen Türkiye Büyük Millet Meclisi kabul etmiş, sana vergileri teslim etmiş. Bu parayı harca diyor, yasalara uygun olarak harca diyor. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapan kuruma ben sana bilgi vermem diyor. Nereye gidersen git diyor. Ben de bunu size anlatıyorum. Siz beni suçluyorsunuz. Niye gerçekleri anlatıyorsunuz diyor. Arkadaşlar insanda biraz vicdan olur ya. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Siz bunları sorguladığınız anda bu ülkeye demokrasi gelir. Biz değil, biz zaten sorguluyoruz. Siz bunları sorguladığınız anlamda o zaman Türkiye'de yolsuzluklar bitmiş olur. İkili bir yapı oluştu Türkiye'de. Sarayda yaşayanlar, sarayın dışında yaşayanlar. Artık tam anlamıyla iki Türkiye var değerli arkadaşlarım. Biri saray ve şürekasının, beşli çetelerin yaşadığı Türkiye. Orada her şey çok mükemmel. Orada yaşayanların bir elleri yağda, bir elleri balda. O Türkiye'de her şey var. Masalar dolup taşıyor, ejder meyveli sumitiler var, eğlenceler var, keyifler var. Yüz binlerce dolarlık çantalar var. Evlatların vakıfları var. Manhattan'da gökdelenleri var. Evlatlar birbirlerine çekirdek gönderir gibi milyon dolarları gönderiyorlar. Gittim yerinde gördüm. Man Adası'nda çil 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 paraları var. Bu Türkiye diğer Türkiye'nin, yani halkın 481 milyar dolarını hortumlamış durumda. O paranın bir kısmıyla da bu yarattıkları sistemi, inşa ettikleri sistemi ayakta tutabilmek için etrafa atanmışları dizmiş durumdalar. Yandaş medyayı yaratmış durumdalar. Ve trolleri var, troll orduları var. Kullanılan şarkıcıları, kullanılan türkücüleri var. Kara paraları var, baronlar var, pudracı danışmanlar var, var oğlu var. Ama ne yazık ki bu düzenin yarattığı başka bir Türkiye var. İkinci Türkiye var. Trajik Türkiye var. Bu trajik Türkiye'de günlük hayatta kalma kavgası var. Kenar mahallelerde yaşam mücadelesi var. Bu Türkiye'de milyonlarca yoksul, hatta aç insanlar var. İş bulamadığı için kendini yakan insanlar var. Borçlarını ödeyemediği için intihar edenler var. Bu Türkiye'de çocuklar eksik beslenmeden dolayı büyüyemiyor, uzayamıyor ve gelişemiyor. Biz bu saray Türkiye'sine karşı başka bir Türkiye vizyonu açıkladık. Bu Türkiye için 70 kişilik ekip 7 gün 24 saat çalışacak ve dünyanın en iyileriyle çalışacak. Bakın bir futbol ligindeki gibi anlatayım size.
Malum Dünya Kupası var. Ronaldo ve Messi Türkiye için oynayacaklar. Ve birinci Türkiye'nin ikinci Türkiye'yi sadakaya bağlama programını yırtıp atacaklar. O Türkiye'de dijital teknoloji, yapay zeka, makine öğrenimi, finansal teknolojiler ve yeşil enerji var. Herkes daha iyi bir yaşam, daha iyi bir düzen için çalışacak. Çocuklara yeni bir Türkiye hayalini vereceğiz. Yeni bir siyaset üstü anlayışla ve liyakatle Türkiye'yi büyüteceğiz. O Türkiye'nin takımında siyasiler de var, siyaset üstü insanlar da var. Orada Daron Acemoğlu da var, Hakan Kara da var, Jeremy Rifkin de var, Rafet Gürkaynak da var, Hacer Foggo da var. Bizim bu işin uzmanları ve bilim insanları var. Arkadaşlar niye ağlıyorsunuz? Niye ağlıyorsunuz? Niye ağlıyorsunuz? Ya bu ağlamanız ne zaman bitecek sizin? Hayır, bu ağlamanız ne zaman bitecek sizin? Az önce söyledim. Şampiyonlar Ligi takımı karşısında vallahi tam bir amatör küme var karşımızda. Hor gördükleri, üstten baktıkları, vergilerini en temel haklarını gasp ettikleri o ikinci Türkiye bu yarattıkları saray Türkiye'sini yenecek ve göreceksiniz hak gelecek, batıl zail olacak. Buraya bütçe getiriyorsun. Ne bütçesi ya? Ne bütçesi Allah aşkına ya? Ne bütçesi ya? Malı götürenlerin bütçesi bu bütçe. Ne bütçesi arkadaşlar ya? Malı götürenlerin bütçesi ya. Bana söyler misiniz Allah aşkına ya? 21. yüzyılın Türkiye'sinde ya kaç çocuğun yatağa aç girdiğini acaba biliyorlar mı ya? Bir eli yağda bir eli balda bir saray ve şürekası var. O birinci Türkiye. Altta geniş bir kadro var. O da ikinci Türkiye. İkinci Türkiye bu tabloyu değiştirecek. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Cumhuriyet tarihinde bir ilk yaşıyoruz. Alt gelir gruplarından bir avuç üst gelir grubuna olağanüstü kaynak transferi var. Bir daha ifade edeyim. Alt gelir gruplarından yani 80 milyondan bir avuç insana olağanüstü kaynak transferi var. Ve bu kaynak transferi o kadar büyük rakamlar ki gidin Londra'da Chelsea'ye gidin. Oradaki büyük malikaneleri görün. O büyük malikanelerde kimlerin yaşadığını görün. Sarayın onlara ne kadar büyük iltifat yaptığını görün. Allah nasip ederse o paraların tamamını getireceğim Türkiye'ye, getireceğim. Tamamını getireceğim. Hiç endişe etmeyin. Sevgili halkım, sana sesleniyorum sevgili halkım. Millet İttifakı olarak göreceksiniz. Temiz bir Türkiye, aydınlık bir Türkiye, herkesin mutlu olduğu bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Beraber inşa edeceğiz. Birlikte inşa edeceğiz. Sen ben demeden inşa edeceğiz. Sen ben demeden inşa edeceğiz.
Bir hikaye anlatacağım ve bitireceğim. Sevgili halkımın da bu hikayeyi dikkatle dinlemesini istiyorum. Sloganlarla geldim. Sloganları krizlerden yorulmuş halkımızın en derin özlemlerini yansıtıyordu. Bireysel özgürlük ve zenginlik vaat ediyordu. Yoksullukla mücadele vaat ediyordu. Yolsuzlukla mücadele edeceğim diye vaatleri vardı. Yasaklarla mücadele edeceğim diye vaat ediyordu. Peki sonuç ne oldu? En önce tüm yol arkadaşlarını eledi. Mecliste kurduğu Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu Başkanlığı bir daha milletvekili yapmadı. Tüm liyakatli bürokratları temizledi ve devlet vasat bir bürokrasiye teslim edildi. Liyakati tümüyle öldürdü. Devleti devlet yapan tüm sistemleri yok etti. En iyi üniversiteleri yok etti. Neredeyse saat başı değişen kişiye özel kararnamelerle üniversitelere rektör atandı. Bunun da farkında değilsiniz siz. Adamına göre kararname, adamına göre yaş, adamına göre kararname çıkararak rektör atandı. Rüşvet alanlardan büyükelçi olur mu? Şimdi size bir soru. Allah aşkına söyleyin ya. Bana cevap vermeyin. Eve gittiğinizde ilkokula giden çocuğunuza sorun. Rüşvet alandan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyükelçisi olur mu diye sorun. Sorun ya Allah aşkına ya. Hadi ona sormuyorsun. Eşinize sorun. Akrabanıza sorun. Komşunuza sorun. Ya bu memlekette AK Parti'nin içinde de son derece değerli büyükelçilik yapacak insanlar var ya. Ya rüşvet alandan 21. yüzyılın Türkiye'sinde büyükelçi mi atanır? Paranoyasını besleyen bir troll ordusu kaldı elinde sonuçta. Tek o kaldı. Evet, hiç gücünüze gitmesin arkadaşlar. Çürüttünüz bu kutlu çatıyı, çürüttünüz. Yahu her şeyden vazgeçiyorum da, emin olun her şeyden vazgeçiyorum da. Ya kendi bakanınız, sizin bakanınız ya. Bir milletvekilinin mafyadan her ay 10 bin dolar aldığını söyledi ya. Sizin bakanınız söyledi ya. Yani bir kişinin gücüne dahi gitmedi ya. Bir kişinin gücüne dahi gitmedi. Bir kişi çıkıp da onuruyla ya bu iş nedir diye bir soru dahi sormadı. Bir de bana diyorsunuz ki niye bunu söylüyorsun? Gerçekten hakikaten hayret ediyorum. Hepiniz zan altında kalıyorsunuz. Bu çatı zan altında kalıyor. Siz milletvekilisiniz değerli arkadaşlarım. Suç ortağı değilsiniz. Ses çıkarmadığınız andan itibaren suçu onaylıyorsunuz demektir. Ve suç ortağı oluyorsunuz demektir. Bunu nasıl içinize sindiriyorsunuz ben hayret ediyorum. Dedim ya, gerçekten meclis çürüdü. Devlet de çürüdü. Yahu Allah aşkına dedim, rüşvet alan kişiden büyükelçi olur mu? Gidersiniz, parayı ödersiniz, devletin bütün sırlarını satın alırsınız. Çünkü rüşvet alan adam karaktersiz bir adamdır. Satar, vatanını da satar. Her türlü bilgiyi de satar. Değerli arkadaşlarım, elinizde kala kala yalnızca kişisel güce ve kazanca odaklanmış küçük bir tiran ve onun yakın çevresi kaldı. Atadığı bakanların çoğu trolden öteye gidemiyor. Zaten ikinci kalite bir tiran.
Ancak üçüncü kalite atanmışlarla çalışabilirdi. Zaten öyle oldu. Üçüncü sınıf adamlarla çalışıyor. Gözleri ışıldayanlar, epistemolojik kopuşlar elinde kaldı. Kuzenleriyle toprak ihaleleri kovalayan atanmışlar kaldı elinde. Az buçuk fikri olan hiç kimseyle çalışması mümkün değildi zaten. Sürekli bakan, sürekli bürokrat kovuyor. Korkudan kimse kovuldum diyemiyor. Affımı istedim diyorlar. Onlar af istiyorlar, o da affediyor. Böyle bir ucube durum. Ve bu ucubeliklere ortam hazırlayan ucube bir sistem. Devleti bir kişinin iki dudağından çıkacak talimatlara teslim eden bir sistem. Onun halkı kandıran tüm vaatleri çöp oldu. Vaat kalmayınca hem ekonomik hem de siyasi zorbalıkla halkı eziyor şimdi. Halk kan alıyor ama halktan kopuşu o kadar sert oldu ki. Halkı anlamak için şefkatten ve enerjiden yoksun. Ne yapacak? Tabii ki savaş ve din kisvesine daha çok bürünmek zorunda kalıyor. Sürekli de bunu yapıyor. Bakmayın o vatan nidalarına, vatan, millet, Sakarya, o nidalara bakmayın. Bu saray ahalisinde asla ve asla ideolojik hiçbir şey yok. Kimse kendisini kandırmasın. Vatansever olsa dün küfrettiklerinin bugün elini öpmek için sıraya girmezdi. Vatan toprağını düşmana terk edip Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırmazdı. Terörle mücadele için yabancı askerlerin Türkiye'ye davet edilmesi için buradan tezkere çıkarmazdı. Bir ideolojileri ve bir felsefesi yok. En çok parayı nasıl götürürüm ve en çok erişimi nasıl sağlarım, satın alırım. Kafası sadece buna odaklı. Tiranlar her zaman böyle davranırlar. Gerçeği reddederler. Krizleri reddederler. O da tümüyle Türkiye'den koptu. Her şeyi reddediyor. Ekonomiyi reddediyor. Açlığı reddediyor. Yoksulluğu reddediyor. İşsizliği reddediyor. Getirdiği sığınmacıların bir sorun olduğunu da reddediyor. Onun reddetmeyeceği bir gerçeği söyleyeyim. Tiranlar, zorbalar hep giderler. O da 6 ay içinde gidecek. Hepinize saygılar sunuyorum.